Kuzenime hediye yapıyoruz. Benden çok istediği posterler vardı. Şimdi ilk ben bunu böyle bir tane kutu buldum. Kalem kutumu açayım. Şimdi kız benim doğum günüm, kuzenimin doğum günü. Bakıyorum. Benim doğum günüm var. Ekim. Ay ay donuyor, donuyor. Arkadaş donmasa. Şimdi işte onun doğum Kasım'ın 28'i. Ben şimdi bunu koparsam Ekim gidiyor. O yüzden bu elendi. Buna geldi. Ben bunu vereceğim. Ay böyle yırtmasaydım keşke. Hiç makasını da yırtmıyor. Takvimi gerçekten yani özene özene vereceğim. Ben böyle şeyleri kolay kolay hiç kimseye vermem. Benim diye veriyorum ama. Böyle şeyler çok önemli benim için. Ay Kasım Rose. Bunu veriyorum. Kutumun içine koyuyorum. Çok seveceği bir hediye oldu. Bunu biliyorsunuz. Ben şimdi ona ne vereceğim? Çoktan sildim. Bir tane defterim vardı. Hello Kitty vereceğiz. Şimdi bu Hello Kitty değil, bebek Hello Kitty veriyorum. En sevdiğim Hello Kitty'm. Dur. Bebek Hello Kitty'nin kıyafetini de vereyim. Böyle kıyafeti de var. Bunu koyacağım ama nasıl? Bir de şu yüzümü koyalım. Yüzünün üstüne yapıştırıp vereceğim. Ben de kıydım. Şuna bakın, makyaj yapmıştım ben buna en son. Koydum. Şimdi başka ne vereyim? Zaten hepsi çıktı.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor benim. Hem bir ay kendime bir şey şunu vereyim ben. Jisoo kart, fotokart veriyorum. Ya, kuzen yani.